Hayır hocam.
Adnan.
Hocam. Ya şurada yok mu?
Uçmayacağız Adnan bak. Bak bak video çekiyorum bak bak. <laughs>
Ya hayır lütfen.
Bağlı değilsin daha.
Bağlı değilsin daha, uçmayacağız dur.
Bir dakika alacağım seni.
Bak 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 bak.
Sakin ol. Adnan.
Duracak kalbim duracak. Duracak duracak.
Adnan nasılsın?
Ya hayır hocam şuna bakın. Şuna bakın.
Uçmuyoruz tamam, sakin ol.
Şuna bakın şuna.
Böyle güzellik hiçbir yerde yok.
Şuna bakın.
Uçmuyoruz sadece video çekiyoruz gülümsün.
Ya şuna bir şey. Bak.
Evet arkadaşlar şu anda
Yok şikayet edeceğim sizi. Bana ne? Şikayet edeceğim.
Tamam. Tamam, kabul ediyorum.
Şikayet edeceğim.
Adnan'la birlikte 1900 metredeyiz. Nasılsın Adnan?
Ya lütfen lütfen hocam bak.
Süleyman sen tut.
Hocam lütfen bak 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 bak.
Uçmuyoruz tamam. Uçmuyoruz bak paraşüt bağlı değil daha bize. Paraşüt bağlı değil bize.
Ay, alıyorum, zevk alıyorum mu? Almıyorum değil mi?
Ağlama.
Almıyorum. Almıyorsan beni gönderin geri.
<laughs> Al sen şunu tut. Hadi bakalım. Tut kamerayı.
Ya Esra hakkı ben almayacağım seni.
Ya ben. Ya bak bir 10 saniye ya.
Hiç sevmeyeceğim seni hiç. Hiç ama hiç.
Bunları
Hiç.
rahat ol. Yürümen lazım burada.
Ay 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 hiç sevmeyeceğim.
Bak burada ayakta kalmalı.
Aa, bittim tamam bittim. Oo, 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 oo.
Tamam otur geriye doğru.
Hayır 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 hocam.
Kay geriye doğru. Tamam otur bu kadar işte.
Hocam hocam.
Ver kamerayı bana.
Bokun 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 bokun.
Bu kadardı.
Hocam bu ne? Hocam hocam.
Tamam otur rahat ol bak.
Hocam hocam. Aba. Aba. Uy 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 uy. Hocam, hocam nasıl kalktık? Hocam nasıl kalktık ya? Nasıl kaldırdın beni hocam?
Çok kolay kalktın. Gel biraz daha geriye doğru kay. Daha rahat oturursun.
Hocam, hocam, ha?
Evet.
Hocam, hocam nasıl kaldırdın beni?
<laughs>
Hocam nasıl kaldırdın beni? <laughs> Hocam, ama hocam nasıl oldu bu, yapma hocam.
Yürüyerek. İyi misin? Şu anda rahat mısın? Dümdüz uçuyoruz bak.
Hocam, oh, hocam bokunu yiyeceğim, bokunu, gerçekten bokunu.
Hiçbir şey yok görüyor musun? Şu anda nasılsın? Tamam nasılsın şu anda?
Çok iyiyim de bokunu yiyeceğim.
Süper değil mi?
Çok iyi, çok iyi, çok çok iyi, çok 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 çok.
Eğlenceli mi?
Çok iyi, çok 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 çok. Hocam hiçbir şey.
Kolunu buradan geçirir misin?
Hocam, ne?
Dümdüz uçacağız. Hiç dönmeyeceğiz. Şöyle yap bak daha rahat oturursun.
Ha, hocam nasıl kalktık ya, ben anlamadım hocam.
Bak şöyle kolunu kaldır havaya. Bak kolunu kaldır. Ha, şimdi şuradan geçir.
Evet, evet, evet.
Çok daha rahat olursun evlat.
Hocam, hocam.
İyi misin?
Hocam çok iyiyim, çok.
Sana müzik açayım mı? Müzik ister misin?
Of, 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 bokunu yiyeceğim. Vallahi beni indir, bokunu yiyeceğim. Adamsın adam, adam, adam. Adam, adam, buradaki adam, arkamdaki adam. Ana. Aman, aman. Şuna bak, şuna bak. Yok ya.
Şu anda 2000 metredeyiz Adnan.
Abo, bunu bulanı var ya, bunu bulanı var ya. Adamsın sen, adam, adam. Bunu kim buldu? Bunu hangi akıl buldu bunu akıl? Hangi akıl bunu buldu? Of of. Hangi akıl bunu buldu? Hangi akıl? Of of of. Hocam, hocam, hocam.
Bir şey yok, bir şey yok. Sakin ol. Daha yumuşak uçması için ayar yapıyorum.
Hocam, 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 hocam. Arkamda dur, tamam mı? Arkamda dur. Beni bırakma bak.
Birlikteyiz, sakin ol.
Atlayıp gitme bak.
<laughs>
Tamam mı? Akrobatik makrobatik mi yapma.
Yok yok yok, sakin ol.
Hocam, hocam. Hocam onu yapma bak hocam.
Şey yapmıyorum da sakin ol. Kaskını çıkartacağım.
Hocam, hocam, hayır, hayır hocam, hocam.
Daha güzel çıksın fotoğraf videoları.
Hocam, hayır hocam, hocam.
Adnan nereden gelmiştin sen?
Hocam, dur, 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 dur. Of, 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 bokun.
Sen nereden gelmiştin Adnan?
Yok böyle bir şey yok abi. Böyle bir şey yok hocam. Hocam böyle bir şey yok.
Bak burası 1700 metre. Restorantı görüyor musun?
Oo.
Bak onlar da orada bekliyor.
Hocam bu neymiş ya? Hocam bu ne?
Efendim? Teleferik istasyonu. Burası da restoran.
Hocam çok manyak.
Çok stabil uçuyoruz. Sakin ol. Hiç dönmeyeceğiz, evet.
Böyle uçurt böyle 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 ama manyak bir şey gel.
Hiç dönme.
Helal olsun manyak bir şey. Helal olsun. Helal olsun.
Evet. Eğlenceli mi? Dürüstçe söyle.
Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Helal olsun size. Adamsınız. Hepiniz adamsınız. Abo. Yok be. Yok be abi. Adam bu adam.
Bak millet tek başına uçuyor, hazırlanıyor, görüyor musun?
Hocam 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 hocam. Sen bunu yapıyorsun ya, helal olsun sana. Var ya sen, var ya sen. Sen nasıl buldun bunu sen?
Bak şunlar da Esra.
Sen bunu...
Üçüncü sağdaki öndeki var ya, görüyor musun?
Evet yapacağım ben bunu bir daha. Ben bunu bir daha nasıl yapacağım?
Nasıl yapacaksın? Yapacaksın bayağı.
Hocam hocam bunu nasıl yapacağım?
Hiçbir şey olmaz, sakin ol.
Senden başka kimseyle yapamam bunu hocam.
Efendim?
Senden başka kimseyle yapamam bunu.
Ya gelirsin bir daha birlikte uçarız, sakin ol.
Abo, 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 hocam hocam hocam. Hocam hocam bir şey olmaz değil mi? Hocam bir şey Ah, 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 ah.
Yok, hiçbir şey olmaz. Bak ben 10 senedir uçuyorum Adnan. Benim 5000 küsur uçuşum var.
Hocam hocam bak. Hocam geri yükseliyor, sen bize beni yükselt.
Bak 5000 küsur uçuşum var, tamam mı?
<laughs>
Arabada önde oturan sarışın bir çocuk vardı, gördün mü sen onu? Senin tam sol önünde oturuyordu.
Hocam evet evet evet.
O benim öğrencim. Bak şu anda o yolcu uçuruyor, düşün yani.
Hocam ama diyelim sana bir şey oldu şimdi. Bir bok oldu diyelim. Ben ne yapacağım şimdi?
Hiçbir şey olmaz. Tut bunu.
Nasıl olmaz hocam? Hayır hocam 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 onu tutmam.
Tut bunu. Bak sana öğreteceğim. Tut tut.
Hocam tut öğren.
Sen kullanacaksın.
Bak maceraya gerek yok.
Tut bunu, macera değil.
Bindim bak, adam gibi bindim.
Tut bunu.
Adam gibi bindim. Bir şeye maceraya gerek yok.
Sen tut bunu. Sen kullanacaksın. Tut bunu.
Abi sen yok abi, ben böyle rahatım ya.
Bunu tutar mısın? Bunu tutar mısın?
Ay.
Evet, çok güzel. Bunu da tut.
Ay. Hayır hocam.
Bunu da tut sol tarafı.
Hocam hocam hocam.
Bak şu anda sen kullanıyorsun Adnan paraşütü.
Ay ne yapıyorum, ne yapayım, ne yapayım? Ah, ah.
Bak şimdi solu yavaşça aşağı çeker misin? Çek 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 çek. Çek çek çek, korkma, çek.
Hocam sen kullan ya.
Çek.
Hocam maceraya gerek yok.
Çek, bak soldan dönüyoruz, görüyor musun? Bak dönmüyor burada.
Hocam maceraya gerek yok ya. Maceraya gerek yok. Kramp girdi, ayağıma kramp girdi. Vallahi ayağıma kramp.
Tamam, rahat bırak kendini. Evet, sağa çek şimdi.
Hocam sen al sen.
Sağa çek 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 çek.
Hayır hocam.
Çek.
Hocam.
Çeker misin? Çek. Evet bak sağdan dönüyoruz. Bak ne kadar yumuşak, görüyor musun?
Tamam ama sen yap lütfen, sen yap.
Tamam, birazdan ben alacağım ya.
Hayır hocam bak.
Evet, biraz düz gidelim.
Hocam niye macera?
Şimdi solu çeker misin?
Niye macera?
Çek solu.
Hocam niye Tamam ama istemiyorum hocam.
Ne kadar kolay olduğunu gösteriyorum sana.
Bak hocam istemiyorum. Hocam, hocam sen mi? Süper, harika bir şey. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok hocam. Hocam, hocamsın sen hocam.
Ay.
İnanılmaz bir şey ya.
Kalbim çarptı ya.
Of, nasıl yani?
Biraz çarptı.
Hocam!
<laughs>
Ya yapma, yapma hocam.
Bak bak Esra'ya bak nasıl dönüyor bak. Görüyor musun?
Bana, hayır bana öyle bir şey gerek yok. Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Biz yapmayacağız.
Ya söz de verdim şimdi. Bu esnada.
Yok yok, bir şey yapmayacağız.
Allah bak cüzdanım var, telefonum var.
Hiçbir şey yapmayacağız.
Her şeyim var bak. Anahtar var, her şey var. Hocam bu ne? Hocam birbirimize gireceğiz. Hocam, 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 hocam. Bak hocam hiç gerek yok bak.
Hiçbir şey olmaz.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok. Nasıl?
Bak.
Hocam.
Değ bakayım paraşüt eline. Dokun dokun dokun. Evet Adnan, nasılsınız?
Süper bir şey. Süper.
<laughs>
Süper. Çok güzel ya.
O kadar milleti eğlendirdin yukarıda.
Ya ama cesaretim yok. Yok.
<laughs> Ama ben sana dediğim gibi hiçbir şey yok.
Hocam süpersin. Dediğin kadar.
Bir adım atmadım bile. <laughs>
<laughs>
Seni oturduğun yerden kaldırdık.
Evet ya.
<laughs>
Oh! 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 Hayat bu ya. Bir de çay demleyeceksin. Oh.
Ben sana dedim içecek bir şeyler alabilirdin.
Vallahi. Yok ya.
Tamam. Çok küçük yapacağım.
Adam ne yapıyor? Hocam, hocam, hocam. Aa, gidiyoruz. Aa, hocam.
Evet, nasılsın Adnan?
Güzel. <laughs> Bu ne hocam? Ne yapıyorsun?
Bak dedim ya, çok küçük bir dönüş.
Hocam. Hocam, hocam, hocam. Bunu nasıl yapıyorsun sen hocam? Hocam bunu nasıl yapıyorsun sen ya? Tamam döndü kafam döndü. Hop.
Hop duralım.
Hocam, hocam. Abo. Abo. Hocam. Hocam yeter. Hocam.
Efendim?
Hocam yeter.
Yeter mi? Tamam, duruyorum.
Oh, dur dur dur. Abo bu ne? Hocam, hocam, hocam.
Tamam, son tur ve durdum.
Hocam. Hocam dur.
Evet.
Wow, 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 wow.
İyi miydi? Adrenalin tavan yaptı mı?
Hocam bu ne ya? Hocam bu ne? Hocam harika bir şeysin.
Ver bakalım.
Ellerinden öperim hocam. Abo, abo çok. Nereye ineceğiz?
Efendim?
Nereye iniyorsun?
Şurada bak, ortada bir kırmızı alan var ya.
Tamam.
Oraya ineceğiz.
Ben ne yapacağım? Bir şey yapacağım mı?
Ya sen bekle.
Hocam, hocam, hocam.
Palmiyeye bir tekme at bakayım.
Hocam bu ne ya?
Hop ben attım.
Hocam bu ne ya? Abo, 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 abo.
Bekle.
Hocam, hocam, hocam. Hocam, hocam, hocam.
Ayaktasın.
Ayağa kalkalım. Hocam.
Nasıldı?
Manyak!
<laughs>
Manyak! Çak hocam.
Hemen geldim. <laughs>
Hocam. Hocam vallahi hocam. Vallahi adam
Evet, bak bakayım kameraya.
süper.
Var mıymış bir şey?
Güzel güzel.
Pişman mısın uçtuğuna?
Değilim, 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 değilim ama cesaret lazım.
<laughs> Hadi bir el sallayalım kameraya. Bay bay.